İyi günler. Bugün sizlere çok pratik haşlamadan makarna tarifi vereceğim. Tenceremize yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. Ocağa alıp altını yakalım. Doğramış olduğum üzerine bir orta boy kuru soğanımızı ilave edelim. 3-4 tane sivri biberimizi ilave edelim. Soğanımızın rengi değişene kadar kavuralım. Arada bir karıştıralım. Soğanımız kavruldu. Üzerine doğramış olduğum 2 tane orta boy domatesimi ilave ediyorum. Kapağını kapatıp pişirmeye bırakıyorum. Arada bir karıştıralım. Domatesimiz tamamen pişene kadar pişirelim. Domateslerimiz de pişti. Üzerine bir tatlı kaşığı biber salçası ilave edelim. Bir tatlı kaşığı domates salçası ilave edelim. 2 çay kaşığı pul biber ilave edelim. Baharatları kendi isteğinize göre azaltıp çoğaltabilirsiniz. Yarım çay kaşığı karabiber ilave edelim. Yarım çay kaşığı kimyon ilave edelim. İyicene karıştıralım. Salçam tuzsuz olduğu için 2 çay kaşığı tuzumu ilave ediyorum. Salçamızı iyicene kavuralım. Yaklaşık 2-3 dakika salçamızı kavuralım. Yarım paket makarnamızı üzerine dökelim. Karıştıralım. Baharatları istediğiniz gibi azaltıp çoğaltabilirsiniz. Farklı baharatlar ekleyebilirsiniz. O sizin damak tadınıza kalmış bir şey. Dilerseniz domates dahil bırakmayabilirsiniz. 4 su bardağı sıcak suyumuzu üzerine ilave edelim. Makarnanın markasına göre değişkenlik gösterebilir su miktarınız.
Kapağını kapatıp suyunu çekmesini bekleyelim. Makarnamız suyunu çekti. Çok da güzel pişmiş. Makarnanızın tadına bakarsınız. Eğer pişmemişse tekrar sıcak su ilave edebilirsiniz. Biraz da maydanoz ekledim. Makarnamız sunuma hazır. Deneyenlere şimdiden afiyet olsun.